Herkese merhaba, ben Yaren Solmaz. Bugün badminton'da smaç vuruşlarını anlatacağım. Badminton'da smaç vuruşları genelde yukarıdan gelen toplara yapılan vuruşlardır ve en temel hücum vuruşlarıdır. İki şekilde yapılır. Backhand smaç ve forehand smaç vardır. Backhand normalde sporcunun sol tarafına gelen topları karşılamak için kullandığı tekniktir. Eğer smaç vurabilecek şekilde yukarıdan gelmiyorsa, aşağıdan geliyorsa ve sol taraftan geliyorsa genel olarak backhand tekniği uygulanır. Ancak bu backhand smaç olarak da uygulanıyor. Tekniği uygulamak biraz zor, çok ciddi antrenmanlar gerektiriyor. Eğer top yukarıdan ve sol tarafa yakın olacak şekilde gelirse bu topları karşılamak için sırtımız file karşımıza, sırtımızı file şu şekilde tamamen neredeyse dönüyoruz. Elimiz, dirseğimiz hafif bükülü, baş üstünde bu şekilde. Vuruş sırasında ağırlığımızı ön ayağımıza doğru vererek backhand smaç vuruşumuzu gerçekleştiriyoruz. Burada önemli olan vücut ağırlığımızı ön ayağımıza vermek, bileklerimiz sıkılı ve vücut ağırlığımızı dengeli bir şekilde kullanabilmektir. Diğer smaç şeklimiz forehand smaç. Bu da dediğim gibi yukarıdan gelen toplara vurulur. Burada da vücudumuz fileye dönüktür. Kol iyice geriye ve olabildiğince aşağı alınmalı. Kol dirseğimiz hafif bükülü, bileklerimiz sıkılı. Topu karşılıyoruz iyice geriye giderek ve vücut ağırlığımızı ön ayağımıza doğru veriyoruz. Ve raketimiz topla birlikte sallanıyor. Ve hareket bitene kadar hiçbir şekilde raket ve topla göz temasını kesmiyoruz. Hareket bitene kadar raketimizi öne doğru uzatıyoruz. İyice geriye alıyoruz. Ağırlık ve uzam.
Bu video pandemi önlemleri altında
sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde çekilmiştir. Sağlıkla kalın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.